Selam Yiğit.
Selam.
Yiğit'le ODTÜ turu yapıyoruz.
Evet, ODTÜ turu.
Burada iki kardeşim var.
Ne?
İfşa ediyorum onları. Şu an neredeyiz? Mahir bizim rehberimiz olacak.
Şu an ODTÜ mühendislik bölümlerinde geziyoruz ama ufaktan bir ter kokusu başladı.
<laughs> Bilgisayar bölümü yanından geçerken.
Bilgisayardan geçerken burnumuzu kapatmak zorunda kaldık.
Hadi canım.
ODTÜ'yü biraz kıskanabiliyormuşum böyle konuşmayı.
Çatı var ileride.
Çatı bura mı? Yok.
Yok, şu tarafta çatı var. Mühendislik bölümünün ortasında yemek yeme yerimiz.
Bura hangi bura? Ah, Merdan burası oynama hangarı orada.
Şurası Merkez Mühendislik Binası.
Devrime ne zaman gideceğiz?
Az sonra devrime gideceğiz.
Devrim ne zaman yapacağız? Aşağı.
Burada bir... Her köpeğin adı var kampüste de, ben bilmiyorum.
Bunun adı yoktur.
Garip mi adı?
Garip.
<laughs> Merkez Mühendislik Binası'nın önündeyiz.
Merkez mühendis o ne demek ya?
Bu bina derslerin işlenmediği ama mühendislik yönetiminin olduğu bina.
Ha.
Şöyle. Şuradaki yemekhanemiz.
Kötü yemek abi.
Güzel ya.
Kötü diyoruz. Bu yolları bilerek mi aslan yol gibi yapmışlar? Böyle yamuk yumuk.
Bu yolların özelliği karda kaymaman.
Ha.
Düşmemen için böyle. Buradan aşağı bölüm şeylere mi yürüyelim, bölümlere mi, devrime mi yürüyelim?
Devrime yürüyor. Devrim.
O zaman buradan sağa doğru.
Mimarlık binası nerede?
Mimarlık aşağıda.
Boş ver ya. Çok da bir olay yok. Balık var iki tane.
Ya Mahir.
Bizim okulda da var balık. Fanusta.
Allah, çamura girdim. Çok fena.
Kameraya değil önüne bak.
Evet. Bu arada sizinle yürürken bir detay paylaşayım. Yiğit benim en sadık YouTube takipçimmiş.
Evet, ben bayılıyorum.
Bunu öğrendim. Ne düşünüyorsun videolarım hakkında?
Ben çok destekliyorum. Çok güzel oluyor. Çok eğlenceli. Ben hepsini izliyorum bu arada.
Sadece bir önerisi geldi yani. Böyle tost makinesiyle çekilmiş gibi olmasın diye.
Onu ben demedim. Ondan Mahir bence biraz kendi yorumlarını eklemiş gibi geldi.
O yüzden artık gimbal'a geçtik.
Ya ben öyle mi demişim senin?
Yok, öyle bir şey değil mi?
Yatay videolar gelmesi istendi.
Ben her zaman içerik iyiyse kaliteyi de arttırman lazım o yüzden.
Bu arada yemekhanenin içini görüyorsunuz.
Aa, güzelmiş.
Nasıl?
İştah açıcı bir konsept bu.
İştah açıcı, evet. Kırmızı renk iştah açar.
Büfe gibi yani, güzel.
Devrime doğru yürüyoruz.
Karşıdan mı?
Evet, karşıya geçiyoruz. Burası C heykeli.
Heykeli.
C heykeli. Anlamı sınavdan CC alan bir çocuğun taşlaştığı yönünde bir hikayesi var.
Ne hocadan da... Aa, devrime ne yapmışlar?
Devrim şu anda kullanım dışı.
Evet.
<laughs>
Devrim haberin var mıydı böyle bir şey olduğunda?
Yoktu.
Evet.
Şu an bu saha çalışması yapılıyormuş. Sebebi de bizim bu devrimin sahası spor müsabakalarına uygun bir çimene sahip değilmiş.
Ha öyle mi yapılacak?
Herkes çok oturuyor falan ya.
Zaten şeydi ya, piknik alanı gibi bir şeydi.
Biraz yoluk yoluktu. O tamir ediliyormuş şu an. Tamir. Tamir mi denir? Bahçeciler.
Revize.
Restorasyon denir. Restorasyon çalışmalar. Revize daha mantıklı ya. Yani restorasyon bina yap.
Bir de küçük kız kardeşimle kendimizi çekelim. İnşallah alıyordur.
Ben de çıktım.
<laughs> Evet, bu yollarda bizim ömrümüz geçti. Devrimde oturan insanları görüyorsunuz. YouTuber'lar gibi.
POV videolar çekelim.
Yok, olmaz.
Niye?
Bu arada burada da
Kamera sıkıntı oluyor mu? Oluyor. Hatta galiba video kaydederken yanında ışık yanıyor. Yasak yoksa öyle.
şurada bir şey oynayabiliriz. Şurada devrim çakması minik bir devrim var.
Ha şuraya iyiymiş. Ama şey yok mu ya, böyle fileli yok mu hiç? Fileli bir yerde oynayalım.
Fileli yok. Şu an devrime alternatif olarak kullanılan amfi, çim amfi.
Şu hafta ders işleniyor mu hiç?
Yok, işlendiğini görmedim. Biz şurada voleybol oynayabiliriz herhalde.
Şu çimlerin birinde sağ yaparız kendimiz.
Şu arkadakiler de benim yurdumdu.
Ha bura mıydı?
Yiğit, şu bina.
Evet. Ne kadar ilerideymiş abi.
Evet. Şöyle basket sahaları. Ve tekrardan Yiğit.
Merhaba.
<laughs> Benim ilk ve tek sadık takipçim.
Favori, evet. Evet, ben çok.
Evet.
İlk abone ben olacağım.
Senin gerektiğin, ay, hak ettiğin değeri alamadığını düşünüyor.
Evet, öyle düşünüyorum.
O yüzden.
Evet, o yüzden kaliteyi artırdım.
O yüzden YouTube'da ilk abone benim. İlk abone ben olacağım.
Teşekkür ederim Yiğit.
Rica ederim.
Sence hak et...
Evet, voleybolumuz bitti. Ben hiç yorulmadım.
Ben yoruldum, terledim.
Merve? Ben de yorulmadım. En kötü kim oynadı?
Sen.
Sen. Hayır. Bence Merve. Bence erkekler. Bakın orada halı saha var.
Yapacık işte. Aynısı yapacıkta da var.
Yapracıkta da mı?
Ya arkadaşlar yapracıkla burayı karşılaştırıyor.
Ya bu yapacağın tırnağı var.
Tırnağım mı olamaz?
Aynen öyle.
Benim yurdum. Birinci yurt çok güzel bir yurt.
Kötü duruyor.
Çok olaylı. Birinci yurtta çığlık atan kız vardı bir tane. Psikolojisi bozukmuş.
Allah.
Gece rüyasında anne beni öldürme diye bağırıyordu.
Şizofren olabilir mi?
Manyakmış. Şura karşımız üçüncü yurt, yine kız yurdu. Buradaki kantinde çok güzel salata var. Şimdi şu karşımızdaki görünen minik bina Mehmet'in yurdu.
Sezar salatası yemeden güne başlayalım. Grilled chicken Caesar salad yemeden güne başlayalım.
Biz buradan çarşı bölgesine doğru yürüyeceğiz. Sizi ODTÜ'nün hastanesinden doğru yürüteceğim. Gelin.
Niye?
Mediko bizim sağlık ocağımız gibi bir yer, hastane. Ama tüm poliklinikler yok tabii ki de. Göz var.
Aa, göz hastanesi mi?
Aynen, göz olması en önemli zaten.
ODTÜ'lerin hepsinin gözü bak.
<laughs> Herkesin gözü bozuk.
Ekran klasik.
Şurada acil var. Kan tahlili bile çıkıyor şuradan. Laboratuvar bile var yani. Bence güzel. ODTÜ'nün çarşı bölgesine ilerliyoruz. Burada berber var, terzi var. Ziraat Bankası, PTT, Eczane, Akbank var.
Bilgisayar var ya. Mal bilgisayar. Mia bilgisayar. Burada bilgisayar ne iş yapıyor ki ODTÜ'de?
ODTÜ'de bilgisayarcı ne iş mi yapıyor? Sence
Gerçi bir sürü sosyoloji bölümü var, şey. Sözel bölüm var. Onlar bilgisayar tamir etmeyi bilmiyor.
mühendislerin de hepsi bilgisayar tamir etmeyi bilmez ki.
Doğru ama en azından
Şimdi buradan
neresi ilerleyelim?
çarşı tarafı şurası. Şimdi oraya gideceğiz. Burada bir tane güzel kahvecimiz var, Grana.
Güzel duruyor. Kokuları da güzel.
Evet. Balık ekmekçi kapanmış. Fiyatları da uygun bu arada.
Bence çok uygun değil ya.
Yani şeye göre uygun. Balık ekmek şu anki fiyatlarına göre.
ODTÜ'den pahalı. Benim tişörtüm var.
Burada Solvay diye ayrı yine bir kahvecimiz var. Ve şurada ODTÜ'nün mezunlarının aslında kazıklandığı yer.
Aa, sen bana buradan tişört almışsın.
<laughs> Öğrenciler alamayacak kadar pahalı. Burada da şok market var.
Aa, evet.
Merve Nihan, Şoko.
Şokta çekim yapamayabilir.
Şokol. Şokolu.
<laughs> Evet.
Utanarak şöyle.
Girdik. Burada hijyen sebebiyle çekim yapmıyoruz.
Kapatıyoruz.
Çok kötü çünkü. Pizzacı Altan'dayız. Burası bizim çok sevdiğimiz bir mekan. Şurada ücretsiz kahveleri var.
Espresso da espresso mu?
Önce Yiğit. Burası bizim en sevdiğimiz pizzacı. Pizzacı Altan.
Bir şey gördüm şimdi. Pepperoni sucuk değildir. Pepperoni dediğimiz
Pizza uzmanı geldi. Konuş uzman.
şey baharatlı sucuktan ibaret değildir.
Yani
Pepperoni İtalyan sucuğudur. Domuz etinden yapılır. Pepperoni denmek için o yüzden pepperoni demeyiz, sucuklu pizza demeliyiz.
buradaki domuz eti değil. Tamam. Pizzaları ince ve içi dolu yapıyorlar. Önceden daha doluydu da tabii. Şöyle ODTÜ çarşıya gelirseniz Pizzacı Altan'a uğrayın. Kolay gelsin. Bakın burada ton balıklı pizza var. Şöyle. Çok hijyenik de çalışıyorlar. Kolay gelsin hocam. Mehmet de katıldı. Şimdi Yiğit'le röportajımız. Yiğit, Ankara'yı gezdin.
Evet. Evet.
Top 3 listen nedir? En iyi beğendiğin yerler?
Number one Anıtkabir.
1 Anıtkabir.
Sekmedi. O bir Anıtkabir.
2.
2 ODTÜ.
Has CHP'li.
2'ye ODTÜ ikinci sıraya girebildi.
3 de
Teşekkürler.
Aspava.
Peki cidden iki Aspava mı?
3 Aspava.
Ama hangi Aspava?
Aspava mı ODTÜ mü?
Gülçimen, Emek Gülçimen.
Gülçimen Aspava ise 2 Gülçimen Aspava.
İki ODTÜ 3'e koydu yine.
Enteresan.
Yani.
Gülçimen Aspava
Gülçimen Aspava işbirliği var.
<laughs>
Pizzacı Altan ve
ama Aspava'yı 2'ye gelmesinin nedeni Aspava kaşarlı mantar eklemiş ikram olarak
Ama Pizzacı Altan'ın ücretsiz kahvesi.
Evet.
ve künefeleri düzelmişti. Önceden künefeleri kötüyken şu an çok yo.
Ama etleri çok kötü ya.
Kaşarlı mantar sınırsız mıydı?
Yok.
Evet.
SSK muhteşem kaşarlı mantar sınırsız da büyük ihtimalle Aspava 2'dir ya.
Yok kanka sallama.
3 tane şey var abi, başka bir şey
Tüh,
Yiğit
yok.
ODTÜ'yü geçti.
duydun mu? Künefeyi tekrar alabilirsin.
Ciddi mi?
<laughs> Pişmanlık belirtili.
Çok üzüldüm şu an var ya. Yarın bir daha gidelim ya.
Ama benim bana 100 lira.
Karışık ve 4 peynirli.
Öyle.
Şöyle.
4 peynirli pizzamız. Hadi tadım ekibi. Güzel.
Ha?
Peçete.
Acı sos bütün aromayı tadı hepsini aldı ya. Sadece
Evet.
Çok bastırdı.
acı sos yemiş gibi oldu ekmek arası. Merve'nin bir tane bana peçete verebilir misin?
Teşekkürler. Oy, burada bir bıdık bulduk. Gel bakalım. Mamiş var.
Yemezse bize yemeyelim bize. At yere yiyecek. Sevecek.
Gel al. Hop.
Kediler ya, dünya kedileri.
Sen bir doğru.
ASMR.
Seni yakın çekeyim mi?
Hayır, beni yakın çek.
<laughs> Hadi ASMR. <laughs> Ay çok kötü. Şuraya hemen kadrajı çevirelim. Güzel kedi, sen neden yemedin onu? Hı? Favoriniz hangisiydi?
Sen ye. Bundayım.
Değil Oyun bu.
Ha? Füme kaburgayı beğendi.
Neydi füme? 6 yıldır ton balıklı yiyorum.
Ya Mehmet, tamam geçelim.
Kimi çekiyor şu an?
Merve?
Aha.
Ya fümeli ya da ton balıklı. Konuş pizza uzmanı.
Karışık pizza klasik.
Karışık diyor ya.
Hayır hayır. Karışık demedim. Pizzaları tek tek yorumlayacaktım ama benim.
Hı-hı. Bana sor.
Lan ya cevap vermedim ben.
<laughs> Bana sor.
Tamam, beni es geçti.
Ay çok. Benim favorim önceki eski füme kaburga ama şu an onu yapmıyorlar maalesef.
Tek tek puan verecek olursak dürüst puanlarımı vereceğim. Karışık pizzaya
10 üzerinden.
10 üzerinden 6 veririm.
Evet.
Çünkü herhangi bir karışık pizza ve ekstra malzeme kalitesi yok. Kedi bile yemedi hepsini öyle. Fümeliye 7 veririm. Ton balıklı bana hitap etmedi.
Peynirli. Ha, ton balık.
O yüzden puanlama yapmayacağım.
Peynirli.
Ya sevenine gider.
Puanlamaya değer görüyorum.
Peynirli 10 üzerinden 5.
5 mi?
Evet. Çünkü 4 peynirli bir pizzanın peynir sevenlere hitap etmesi gerekir.
Peynirsizdi.
Bu peynirli tost gibi olduğu için çok
Testo Taylan kamera çekimleri oluyor.
Teşekkür.
hitap etmedi.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ne?
Mahir'in yorumları nasıldı?
Güzeldi.
Doğru.
Doğru. Katılıyorum.
Ya.
Sen de katılıyor musun?
Verim bilmem.
Ama gülmekten mi?
<laughs> Aa, o ne lan?
Evet. Yeni bir talibimiz geldi. Hemen salamı geri alalım. Neredeydi?
Çok tatlı.
Salam isteyen.
Abi garibanın araba.
Hop. Al bakalım. Evet. Bu kedi yedi.
Diğeri vejetaryendir bence.
Bu kedi biraz şişman bence. Biraz oburluğu var.
Biber de yer at. Her şeyi yer.
Merve, Nihan. Sağanak yağış başlayacak sanırım. Çok şimşek çakıyor.
Köpek.
Merve, Nihan'ın arabalara dikkat ederek geç.
Video çek.
Ay çok güzel. Girmedi ya.
Evet. Çok fena hava şartlarında şu an çekim yapmaya çalışıyorum. Çok gök gürlüyor. Ormanlık bir bölgedeyiz. Az sonra Merve Nihan paratoner olacak.
Ne?
Paratoner.
O ne?
Paratoner nedir açıklayın. Takipçilerim, bu kız 8. sınıf olacak ama paratoneri bilmiyor.
Oha, dolu yağıyor. Dolu yağıyor.
Oo.
Oo. Keşke çekseydim.
Sağanak yağmur başladı. Bizim de kısa günümüz bu şekilde geçti. Çocuklar,
Muhteşem bir gündü. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Yani evet, hava biraz daha iyi olabilirdi ama yine de güzel bir gün geçirdik.
hoşça kalın.